Abi Ristretto'nun ne olduğunu bilmeyenler için bir aydınlatır mısın insanları?
Abi Ristretto espresso'nun daha az sulu ve daha acı hali. Öyle yani.
Tamam. Peki Lungo ne abi?
Lungo'da abi espresso mesela oran orantı yapacağım şu anda.
Hı, tamam.
Espresso oranı 2 ise Ristretto 1, su oranından bahsediyorum. Lungo'da 4.
Yani Lungo en hafif oluyor.
Evet, Lungo en hafifi değil. Bak kahve oranı aynı. Su oranı artıyor.
Ya, evet.
Yani acılık azalıyor.
Acılık oranı.
Ve genel hacim artıyor tabii ki.
Benim son oyunum.
Hafif oluyor işte. Evet ya hafif ama şimdi hani hangi anlamda hafif? Kafein anlamında hafif değil. Kafein aynı. Americano ne? Americano da iyice su koyuyor. Americano'nun geliş şeyi şöyle. Bu işte bilmem Birinci Dünya Savaşı ya da İkinci Dünya Savaşı mı ne işte Amerikalı askerler İtalya'da sanırım. Ya da Amerikalılar genel olarak diyelim. Şey yapıyorlar. Espresso ya da ristretto çok acı olduğu için
Blind atmak istemiyorum.
Amerikalılar espresso'nun yanına su istiyor abi. Hani bu çok acı diye.
Kingo Discord baksana.
Sonra İtalyanlar da işte Amerikalı gelince Americano. Hani anladın mı? Öyle yani.
Kingo.
Kingo sen pay kalmışsın. Hadi hayırlısı diyelim. Umarım şeyi çekmezsin ya Kingo'cum.
Kingo trolleyeceğim ya Kingo.
Kingo niye ki? Hani ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok Kingo, ben sana uyuz oldum, trolleyeceğim.
Ne oldu hayvan herif? Ne yaptım ben sana?
<laughs> Durup dururken uyuz oldum.
Allah Allah. Adam durduk durduk yere uyuz oluyor ya. Hasta herif ya.
Durup dururken uyuz oldum. Kahve içiyorsun diye mesela.
Kanka.
Bu ne abi?
O oluyor ya öyle.
Keskin sığındırak.
Keskin cıstak.
Hmm. Ghost.
Oy, Pike dip attı.
Ghost.
Bekle. Kingo nereye gidiyorsun? Şuna Q flash.
Evet, Q. Bekle.
Oy. Tamam çık.
Ben yedim lan egzazı. Ne oluyor?
Oğlum bir şeyler oldu orada. Ben beynim yavşadı orada.
Flash attı, egzoz attı.
3 olup.
Kanka 2 ol 2 ol. Ya.
Yok ben iyiyim.
Minyonları vursana.
Vuruyorum.
2 olup E flash diyeceğim. Flash'ın yok.
Flash'im yok. Flash'e girdik ya.
Allah aşkına beni bekleyin.
Niye vurmuyor?
Ben yedim Q'yu. Okay.
Bura dive. Bura dive.
Geldim.
Ghost'u flash'ı yok.
Hönkürtmeden oynayın.
Exhaust'ları da yok.
Push'ta Kingo.
Kenan'ı alacağım.
Okay, Kate, tank bir de bak bir iki saniye susun. E atacağım kuleye, patlamasını bekleyin. Bekle. Abi.
Abi
Yani Sharu hipnozdan hiçbir farkın yok ya.
ben W'den çok önce atmıştım, onu duymadan özür dilerim. Yani
Kanka attın W gitme yani.
işte o kadar kafam yok abi maalesef LoL içinde.
İşte. Gir kanka ya şuna.
Ya okey oldu. Not şey geldi. Nocturne.
Yapma.
Dayı hoş geldin.
Çok iyisin.
Kaçtım ki mi?
Ah lan.
Oğlum orada bir anda 3 oldu ya adam. Mental oldum. Mid'e gank atıyorum.
Ben de bir de gank atıyorum.
Bu arada atmıyorum mid'e gank falan, haberin olsun da.
Ben atıyorum bu arada.
Nocturne gelebilir mi de?
Nocturne burada. Burada adam.
Dehlet onu. Dehlet. Senin ama yani.
Tamam bak flame atma çok daha kötü olacak.
Bak bir şey demedim ama yani 20 tane kaçırdın üst üste.
Flame atarsan.
Bak hala bir şey demiyorum. Hadi.
Burada burada. Nocturne base at artık kanka.
Ekko gel de dive atalım da.
Oh. Tamam. Kurtlardan sonra.
Next wave. Next wave.
Tamam okey. Kurtlardan sonra geliyorum.
Bir EQ bakacağım haberin olsun.
Olur olur. Biraz poklayalım. Bunu keseriz. Hönkür buna.
Exhaust'ı gelmiş.
Tamam.
Hönküremiyorum. Sıfır vurdu lan. Bu
Exhaust attı ya. Tamam, next wave dive ya.
wave'le
Bak demin ya dediğim şeyi tekrardan yapacağız. Azıcık insan olun bu sefer.
Ha, tamam tamam.
Şu E'yi vurayım kuleye, sonra atalım.
Sen bana girmem gerektiğini söylesene abi.
Kanka öyle ne diyor bombaya bak işte.
E tuşuna bastın gibi mi yani?
Hayır hayır, bombaya vuracağım.
bombayı atacağız. Bombayı atacağız.
Vuracağım birkaç kere.
<laughs> Biliyorum sen boş yapıyorsun.
Sıkıştıracağız kule altında adamları.
Bak birkaç kere vuracağım. Tamam şimdi birazdan girin işte. Heh. Anladın? İkisine birden böyle patlıyor sonra. Ne kadar free oldu bak.
Tamam yavaş.
Bekle.
Ben alacağım ben alacağım.
Ben alacağım. Ben aldım. Vur. Tamam.
Abi dur, V'ye vurma.
Ya Osman lütfen yani artık yani.
Abi.
Bu arada Osman'a kill verdim, haberiniz olsun.
Sessizlik.
Parayı bulunca durgunlaşmış ya adam.
Harbi ya. Adam yayıncı oldu.
Bu arada öyle bir olay var galiba.
Adam yeni meslek edindi.
Zengin oldu ya, böyle bir hayatı sorguluyor. Acaba e-sporu bıraksam mı diye soruyor.
Ne var? Yok, asla bırakmayacağım.
Bırak.
Ben burada altı olmuyorum da çok az XP mi kalıyor?
Bizim Tristan'ın klikleri ama çok iyi ya. Kanka yani küfredeceğim.
Yavrum nereye gittin lan?
Küfredeceğim. Şoru. Oğlum,
Oynayabiliriz burayı bu arada bekle.
adam 10 dakikadır. Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Alo alo bota geliyorum.
Alo alo.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ölme. Ölme Karabaş.
Allah.
Oo. Oy. İyi.
Lan mini tuttu buraya attı. Neyse kestim. Aa güzel shutdown Renata'ya gitti. Çok iyi.
Baktık mı buna?
Vurursan biraz ultim var bu arada.
Ben gireceğim. Gelin.
Helal takım.
Bu arada okey yani.
Yani daha ne yapayım?
VP. Ben değil mi? Iy.
Oyunu sil ya.
Yok ya, silmesin.
Girelim.
Geliyorum. Exhaust'ları dönmüştür bu arada.
Gir Kingo Cat'ine. Renta da olur ya.
Ay ben bota yürüyordum. Pardon pardon. Chat'e bakıyordum da görmedim seni.
Sorun yok. Ultini bekliyorum zaten senin.
Hani ultim yok da.
Yapma ya.
Kanka hönkürüyorsun gibi.
Ben ne yaptım abi?
Bota doğru bir yürüyorum. TP'm 5 saniye.
Hype geldi. Nocturne geldi.
Ben topa geleceğim.
Geliyorum Oli.
Niye güldün?
Tamam, W'm yok ama oynarsın gibi sen. Hadi gel at çubuklarını.
Geldim.
Niye güldün?
Oo.
Trolleyeceğim.
Geldim.
Geldim ben.
O adam pro onun haberiniz olsun.
Hayır hayır, trolle. Abi 2 dakika trollemeden dur ya.
Trolleyeceğim, gülüyor. Bana gülüyor, trolleyeceğim.
Hayır oğlum öyle genel yani okey.
Kessin onu. Ölme ölme ölme. Yeniden doğacak. Ay. Heh, tamam.
Hönkürüyor bu bana, yardım et.
De şov yapıyor.
<laughs> Şey niye ölmedi ya? Renata'ya bir şey oldu orada. Burada niye 3 tane tutam var?
Base atıyorum.
Ölürken sıçtım onları ben.
<laughs>
Ben geldim bu arada buna.
Oğlum Bermuda üçgeni mi kurdun lan buraya?
Ha.
Ne yaptın, bu ne?
Belki ölmem diye dua ettim ya.
<laughs> Totem sıçtın ha?
Sıçtım vallahi. Hipnoz oldum.
Adam ölürken totem sıçmış altına. Harika ya. <laughs> Nocturne ulti bastı ya. <laughs> Şeyi engellemek için ultinin karanlığı <laughs> ward basmış öyle iyice aydınlatayım diye etrafı.
O. Adamlar toteme misklik atsın diye attım da atmıyorlar ya.
Bota dive'a geliyorum, ultim 10 saniye. Dive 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 dive.
Renata Q'su yok.
Ward'un hepsini kırdım bu arada.
Önce okey, çıkıyorlar çıkıyorlar çıkıyorlar. Çalmasana goldu. Şu bir şey oluyor.
Önce.
Okey.
Smite'da killerin bende kalmasını sağladım.
Kingo. Çubuk var orada.
Hı.
Nocturne Allah.
Ultim yok ya.
Aa süper.
Evet.
<laughs> Evet. Swap mı burası Osman?
Ornu keseriz umarım.
Abi bizim gri niye 1.5? Canım benim ya. Oyna bakayım.
Hallediyor.
Osman izlesenize.
Evet öldü. Evet.
Geldim buna, geldim buna, geldim buna.
Geldim geldim.
Allah akıl fikir versin.
Ultim yok ama.
Allah akıl fikir versin.
NTVP. Flash'ı gitti. <gasps> Ayıp.
Kingo çalıyor gibiydin.
Şurada.
Ward kesiyorum ufaktan. Ward kesme işlemi.
Geldim Kingo.
Ne kadar slow atıyor bu çar.
Geldim.
Var mı Renate?
Hukum yok.
Renate'ye bak.
İğrençlik.
Herald'ı mı alsan? Ama sen var ya ahlaksız yani.
Ben Doktor ulti atacak.
Acımasızsın, isyankarsın.
<clears throat>
Ejder var da gitmiyorum buradan. Oynayacağız mı? Ona göre top'a çıkacağım.
Kamyonu devirdim Kingo.
Sen git buradan artık.
Bir de Herald atacağız galiba.
İyi. TP atarım o zaman.
Kuleye hönküreceğim.
Direkt vereyim mi?
Nocturne ulti atabilir.
Ha bak şimdi hönkür ona ama dur bir kırma abi bunu. Bir kırmayın, bir kırmayın. İki kere vuracağım.
Bunu aldık bu arada.
Yani dur bir
Yerine vurursa
Alma alma dur bak şey yapacak bir şey yapacak bir şey yapacak.
saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam.
Oluyor mu şimdi?
Kır şimdi. Kır şimdi.
Ha şimdi oldu böyle.
Oldu.
Ha, ne yakın menzilinde mi olması gerekiyor yani kısaca?
Bak şimdi bir kere daha vuracak.
öldük ya burada.
Ben iyi oynadım. Hadi oyna bakayım.
R'ye basayım artık.
Hönkürün hönkür hönkür hönkür.
Yok.
Nocturne hönkürün.
Delirdim şimdi R'ye basamadım.
Yapamıyorum.
Abi oynasanıza.
Geliyorum. TP atıyorum. TP atıyorum.
Aurora Penta.
Ben neyden slow yedim ya? Şuna hönkürsene.
Rayla almış adam.
Şuna var mı?
Çok slow yedim.
O hönkür.
Yürüyemiyorum ki. Yok kaçtı.
İlkten Rayla almış adam. O yüzden slow yiyoruz.
Aa o öyle değil, öyle alınmıyor sanki.
Evet ama hareket edemiyorum.
Yürüyorum yavaştan uzatırlarsa.
Hönkürebiliyor mu? W'm var. Buna bak, buna bak.
Ay öldün mü?
Aa, TP geldi arkaya. Arkaya TP geldi.
Oha.
Ben kaçar.
Eyvallah.
Kuleyi alırız bence.
Tamam.
Böyle beraber ama gelin.
Acımasızsın, isyankarsın.
5 olabilirler ama kimseyi görmüyoruz. Yani Brand yok.
Bota hönkürmeye gidiyoruz.
Brand burada.
Aha.
Tamam.
Flash yok.
VP.
Bota bota bota.
O burada.
Onu bırak. O iyi değil oraya.
Şey burada.
Orayı değil.
Tamam. Yok adam beni kesiyordu.
Adamlar fight bakacak. Ornn yürüyor. Tamam. Aatrox top 2 alsın.
Oğlum topa vursun Osman.
Buraya dikkat. Akşam ulti atacak.
Ben base attım hatta ya bu arada.
Ornn burada bak, Ornn burada.
Bura base ya. Top 2 yaz.
Bak gelin buna, gel buna, gel buna.
İyi mi? Belki belki yavaştan.
Kestim bunu. Tamam.
Tamam çıkalım. Devam yok.
Var aslında. Aksiyon topta.
Belli. Bak bak.
Efendim?
Evet, skill'lerim yok.
Hı, baktım.
Vayne demedim ya.
Oyna bakayım.
Wave dedim.
O.
Burada bir Caitlyn olacak aslında.
Şuna.
Ulan.
Buradayım.
Oha bu ne lan?
Up.
Ben öldüm ya.
Ben de öldüm.
Bura pek iyi gözükmüyor. Ah, my bad. Neyse top 2'yi aldık ya. Bence o kadar kötü değil. Osman hiç konuşmadığı için Nocturne mi geliyor, o mu geliyor, bu mu geliyor?
Bir şey olmaz ya.
Nash mi bura arkadaşlar?
Ne oluyor?
Bura Nash. Ölmeyin, Nash yapalım.
Tamam.
Kes bunu.
Kesiyor bizimkiler. Geliyorum.
Geliyor değil mi? Ya, Nash free'di aslında ya. Geldim, geldim. Aha. Aha. Buna da. Hönkür.
Ben burada dancing yapıyorum.
Bu adama ne yapmışsın Osman sen ya?
Ben o Smite'da çalarım. Ah be, Smite'da çalamadım.
Ornn öldü. Yarabbi şükür.
Ward varmış. Burası sıkıntı olabilir ya bu arada.
Yaptık mı bunu? Bura sıkıntı olacak.
Burası sıkıntı.
Bura sıkıntı.
Evet, çıksanıza. Yapamayız bunu.
1200 50 gold lazım bana.
Belki.
Bakın bir de bir vurmayın şu an. Beşler.
Eylül'e giriyorlar.
Bir de ulti atıyor.
Eylül Z ölmedi galiba. Ultiye kaçtı bence.
Ölmedim.
Ben gel ya.
Buradayım, buradayım. Burada değilim.
<laughs> Geliyor.
Bir yerdeyim.
Hadi hönkürün adamlara.
Oo, çaldım onu.
Kingo ne olur ya.
Ingo bu adam.
Bu Ornn. Anasının gözü.
Güzel takım lane'de adam ne olmuş?
Ay, çok unlucky ya fight bu arada.
Oğlum, MC'ler gitti benim.
Yani bayağı unlucky yani.
Oğlum bu Ornn Mage mi?
Ornn bu arada
Bu adam büyük.
Ornları çok bir anda yok etmedin bizi.
Oğlum ben o ölmeyi hiç beklemiyordum bu arada. Öyle bir range'den.
Harry Potter galiba.
Adam sanki Syndra Q E W'su attı oraya.
Adamlar Drake'e vuruyor hala.
Nash'e başlayalım.
Buna insta yaparsak yapıyor olmamız lazım.
Nash'e başlayalım.
Ama kim tanklayacak? Tanklayamıyoruz ki yani.
Geliyorum.
Ya benim W tanklarım da geliyorum.
Aatrox tanklar ya.
Ben tanklarım.
Vuruyor hala. Sorun yok.
Ha, oğlum Nash tek atıyor bana. Tam bitti o ya.
Base lazım değil. Oynayalım oyunu. Bakın abi bir şeylere.
Tamam.
Oğlum şurada biri var ha.
Renata'ydı o ya. Renata'dan ben
Ya sen o adamı niye hook attın ki?
Kim ölüyor?
Ben anlamadım.
geldim.
Kingo yani.
Şu an
<laughs>
Tamam. Ultiye dön gitti sonra.
Ya bu Ornn ne? Oha!
dönemem şu an.
Oha! Ornn niye tek atıyor?
Dönsem ölüyorlar mıydı? Bakmadım orada da.
Brand ölüyordu.
Ama 10 MC'ye word olmazdı ya.
Devamında çıkartın onun.
Vallahi sıkıntı gibi oyun ya.
Bir de TP'yim.
Ufak şey izleyebiliriz buraya bu arada.
Bir de TP'yim.
Arkaya TP de var.
Geliyorum. Oynarız bu arada.
Ufak ufak yavaş yavaş.
Go go.
Ben wave clear atmaya çalıştım.
Abi sen de kapatsana burayı.
Bence siz bana yardım edin, ben devam edeyim. Yani adamlar
Geldim geldim geldim.
Bence de kuleyi alıyor.
bana gelecek zaten. Adamlar bana gel.
Renata'ya dön Renata'ya.
Attım Renata'ya doğru W.
Hukum yok şu an.
Bakacağız zaten.
Geliyorum, ultim 5 saniye.
Geliyorum. Kingolar gir.
Tuttum onu.
Tamam.
Alın.
Bota...
Kingo, I'm on way bro.
Nocturne ulti var galiba. Benim W yok.
Var.
Şu wave'de bir tur siege.
O, abi dur vallahi bunu kaçmak için attım. Buraya TP var. Sendeyim.
Ne kalıyor lan?
Oğlum yardım edin lan.
Nocturne Nocturne.
Öldürdüm noktalarını. Tamam. Şey var.
Oynayabiliriz ha.
Ben kaçar Kingolar.
Lazım mı?
Lazım yani. Dominik lazım.
Pinklesene.
Geliyorum yanınıza.
Kanka 2K.
Bakacağım yayında.
Nocturne botta.
Ben bir wave alıp geliyorum. Nocturne botta.
Abi ölmeyin ya. İyi jump.
Ben bot turret'e doğru gideyim mi? Aa, Nocturne burada.
Okey. Devam
Zaten onu
Nocturne'un flash'ı yok.
ya buradan.
görmemiş.
Ben galiba bot turret aldım gibi ya.
Go. Oo. Okey.
Yani ama bak Green'in olayı bu ya. Çirkin, iğrenç, toksik, hater olabilir ama
Ya. Merminin önüne geçer gerekirse.
gerektiği zaman da o merminin önüne geçecek kişi de gridir yani.
Nocturne ulti basacak bir tarafa. Dikkat edin bak. Bota bastı. Botta.
Bastı, tamam. Benim olduğum yere baksana da şuraya geliyorum.
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Bu
Ben kalkanını alamıyorum ki adamın.
Oha! Ne öldüm lan?
Lan ya. Biz bu oyunu nasıl kazanacağız?
Bilmiyorum, şu Drake'e gelsene ya. Yok mu? Tamam.
D2 boş verin, Neşe oynayalım.
Ben oynuyorum tek başıma.
Bence ikisini de alalım ya. Direkt kimse olduğunu sanmıyorum. Ha varmış lan.
Aynen Kingo.
Giriyorlarmış.
Evet.
Tamam Dominic bitti. Red Pot da aldık. Ben bayağı güçlüyüm ya.
Light'ım oldu.
Full item artı 500'lük pot da aldım.
Top wave de giriyor bak, hızlı yapabiliriz belki. Az sonra. Bir 10 sene sonra başlayacak
Geldim.
Başla başla başla
bence.
Yo direkt başla.
başla.
Direkt başla.
Geldim. Ben kendim göstermiyorum bu arada.
Nocturne burada.
Kendim geldim.
Doğru hadi.
Oyna oyna oyna, fight oyna. Fight oyna. Brand yok, Brand yok.
Dolum dolum.
Brand, arkadaşlar Brand topta şu anda.
Yoldayım, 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 yoldayım. İyi yerden geldiğimi düşünüyorum.
Bu burada, bu burada. Ay şu ornu benden alın artık vallahi.
Kestim ben bunu.
Her yer kara.
Oo.
Gel gel. İşte bu kadar.
GG.
Ben harbi iyi oldu ya orayı kanser ettik adamlara.
Gereğinden fazla uzadı ama Osman vallahi elinden geleni yaptın.
Benim 20 asistim olması peki?
Güzel. Acıktım ya.